This is the future.
Merhaba arkadaşlar. yirmi beş Temmuz iki bin yirmi Cumartesi günündeyiz. Bugünkü videoda yine küçük bir onarım yapacağım. Yani yapmaya çalışacağım daha doğrusu. Neyle ilgili olduğunu söyleyeyim. Ee, buradan da anlaşılacağı üzere iki yüz üç kasanın arkadaşlar bu radyatör yedek su deposu. Yedek su deposu arkadaşlar, buradaki girişi hortumu kırıktı. İçindeki demiriyle beraber şu giriş hortumunun bağlandığı bölgesi kırıktı. Bu şekilde aldım zaten aracı ben. Ama idare ediyordu. Kenarına yapıştırmışlar bir şekilde. Yapıyorlar da. Fakat bu birkaç gün önce bu yerinden çıkmış. Onu da biraz geç fark ettim. Daha doğrusu şansımızı hemen kısa mesafede fark ettim. Bana ekranda sinyal verdi. İşte soğutma sıvısını ilave edin diye. Hemen açtık, baktım. Su bitmiş. Yani neredeyse hararet yapacak araba. Ya ucuz atlattık diyebilirim. Zaten yakın mesafedeydim. Hemen bir dört beş kilometrelik mesafedeydim. Hemen arabayı çektim kapının önüne. İstop ettim. Ee, bunu zaten kelepçeyle tutturdum yerine. Çıkmayacak şekilde. Su ilave ettim ve yerine koydum. E, gelelim bu yeni parçayı niye aldım? Ee, yeni parça arkadaşlar bu zaten kırıldığı için bunun tamiri olmuyor. Zaten bu plastik de ömrünü yemiş. Dediğim gibi iki bin altı model bir araç. on dört yaşında bir araç. Ee, sıcaktan soğuktan bu plastik elinizle böyle dokunduğunuz zaman zaten gidebiliyor bu şekilde. Dediğim gibi bu malzeme olarak zaten ömrünü yitirmiş. O yüzden hemen dün de sanayiye uğradım. Sanayideki işte ustaya gösterdim. Bunun değişmesi lazım dendi. Bunun orijinali arkadaşlar, usta hemen parçacıyı aradı. Orijinalinin fiyatını sordu. üç yüz elli lira. İşte otuz lira da kurye getirecek dedi. üç yüz seksen lira bir maliyeti var. İşte atıyorum ustaya da herhalde bir elli lira el işçiliği versem toplamda bana dört yüz otuz liraya mal olacak. Ben bir bakayım dedim. İnternetten araştırdım. Bu yan sanayi olanı buldum. Aynı bidon yan sanayisi. Online yedek parça nokta com diye bir site var. Ayna led sinyalini de oradan almıştım ben. Sağ taraftaki led sinyal bozuktu. Onu da oradan almıştım. Aynı siteden aldım arkadaşlar. Ee, gayet güzel e, çeşitleri de var. Yardımcı oluyor arkadaşlar. Oradan sipariş verdim. Ve bugün hemen atlayıp gidip aldım buradan. Bahçelievler Şubesi'nden aldım. Online yedek parça nokta com. Kaç aldım arkadaşlar? iki yüz otuz liraya aldım. Toplamda dediğim gibi dört yüz otuz liraya mal olacaktı. iki yüz otuz liraya mal edeceğim eğer ben takabilirsem. Yani kendim takabileceğimi düşünüyorum. Yani çok zor olduğunu zannetmiyorum. İşte hortumlarını çıkartıp takacağız. iki yüz otuz liraya halledeceğiz. Yani iki yüz otuz lira maliyetle arabayı nerede baksan neredeyse conta yaktıracaktık. Allah korusun. Hararet yaptıracaktık. Belki de conta yakacaktı.
Böyle bir büyük bir külfetten kurtulmuş olduk. Umarım takabilirim. Hortumları çıkaracağımız için de illaki sıvı ak- akacak. Biraz su fazla kattım, suyla karışık. Ben yedekte yine antifriz aldım. Şöyle kaç litreymiş? üç litre antifriz aldım. Eksi otuz beş derece diyor. Antifriz de ilave edeceğim. Şunu şöyle şey yapacağım ben. Bu burada kalsın şimdilik. Şunu şöyle sıkıp şunu şöyle alabileceğiz. Çek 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 çek. Gel. Çek bakalım. Bu şey devresi galiba. Azaldığını gösterir devre bu. Evet, bu da bunu fazla kurcalamadan yerine koyalım. Aşağıya alalım.
Kelepçeyi aşağı indir bence önce.
Aha, öyle yapmış. Antifriz var ya içinde.
Önce alttakini takmak gerekiyor. Önce bu için.
Tamam, oturdu. Boru da tamam. Şimdi kelepçeyi oturtacağım.
Değil mi?
Ki gibi istediğin gibi yakalayamıyorsun.
Diyoruz borunun
Şu kadar diyelim. Şurası gelecek.
Hmm, yarısı doldu. Sızma falan var mı?
Videoda.
Bu değişimden sonra ne bileyim sirkülasyon için bir şey için yapmak gereken bir şey yok mu?
Bu hafta sonu değil mi?
Yeni su depomuzu bu şekilde taktık arkadaşlar. Eskisi de burada. Şöyle göstereyim. Gayet yıpranmış. Şu borunun geriye kırık dedik zaten. Çürümeye başlamış artık. Yani ele geliyor. Su deposunu dört yüz otuz lira yerine iki yüz otuz liraya mal ettim. iki yüz otuz liraya aldım dedim. Online yedek parça nokta com'dan aldım. iki yüz otuz liraya kendim taktım. Takımı da gayet basit arkadaşlar. Ee, iki tane hortum giriş yeri var. Hortumu çıkartıyorsunuz. Bir sensör kablosu var. İşte buradaki hortumun kelepçesi var. Bir tane de burada vidası var. Bu şekilde kendiniz çıkartabilirsiniz. E, tabii ki haliyle antifriz suyunuz da akıyor. E, yine antifriz suyu da üç litre kadar antifriz koydum. O da tamam. Şimdi çalıştırıp denemesini yapacağız. Bu onarımımızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Evolution. This is the future.